Ama şimdi eski enişten, yeni kayınpederin dedi ki dün ceplerini çıkardı. Benim yok dedi, yok yok. Ağladı adam ya. O gösterin.
Kıyafetini değiştirdiyse cüzdan orada kalmıştı.
Baba kurban olayım, varsa sağda solda birikmişsiniz.
Oğlum ben demin dediğim gibi olsa zaten ben saklamam.
Ortaya koyun şuraya.
Ben dedim ki kaynanama ne yaptın? Baba sen ne yaptın Allah'ını seversen karına ya. Biz bana söyle ne yaptın karına ya?
Sen benim karıma ne yaptığımı Allah bilir, sen bilir.
Baba yok kurban oldum yok yok bak Allah belamı versin yok yok.
Selamu kavle min
Olsa yapacağım ben. Ben seni bile konuşturmayacağım hiç. Elimden ne gelirse onu yapacağım yok işte. Sen yoktan anlamıyor musun baba?
Abi yok da paran pulun yok da niye benim kızımı aldın götürdün? Niye?
Baba zaten bunlar kaçmış diyorum. Ben de elimden geleni yapacağım diyorum.
Yap o zaman.
Yok diyor. Sen de biraz önce dedin ki babalar kredi çekiyor yapıyor. Ne diyorsun?
Evet.
Sinan Bey diyor ki çeksin kredi benim istediklerimi alsın.
Abla kredi verildiği zaman o kadar da vermezler de çalışan adama verilir. Ben şu anda sigortam yok, bir şeyim yok. Boş geziyorum. Boş gezene kredi ben ne bileyim yok.
Ben bilmem. Aha oğlu, aha babası. Hadi anlaşın konuşun bakalım.
İyi o zaman babanın işi gücü var tamam.
Hadi.
Baban kredi çeksin bana versin. Ondan borç alayım vereyim.
Niye yapsın be? Sen erkek babasısın ya, yap.
Sinan Bey'den
Niye? Baba olduktan sonra
Gülüm
dünürüne
kızım.
Allah'ını seversen ya şurada görünen altınlar ya bir normal geçinen bir aile için fazla değil mi ya?
teklif.
Ben sana sen bak bir dakika.
Hani normali nerede? Normalini alabildiniz mi?
Ya tamam bak ben sana diyorum ki
He, orada Sultan diyor ya abla, Nazar bunu beğenmez. E hadi onu beğendim, alıp gelsene 5 tane.
Hasan Bey, dünürün Sinan Bey dedi ki Hasan Bey de var bana borç versin yapayım dedi.
Ben niye vereyim abla? Evlat kendinin. Kendine güvenmiyormuş. Niye benim başıma tebelleş oldu?
Baba evlat kendinin dediğin öyle şey yok. Senin kızın da senin, şu anda benim oldu. Benim oğlum da benim, şu anda senin oldu. Öyle evlat benim diyeyim bir şey yok. Onun diyeyim bir şey yok.
Benim oğlum değil arkadaşım. Evlat senin. Ben karışmam senin evlatına. Ne halin varsa gör, bul, buluştur, getir önümüze. Haklı gelinin ha.
O zaman beni buraya niye çeke çeke getirdiniz baba? Ben çalışıyordum, biriktiriyordum, bir şeyler yapacaktım.
Ben kendi paramı vereyim, kendi kızımı vereyim.
Yani dördünüz bir olup da benim üstüme gelmek için mi geldiniz?
2 yılda yapacak adam yapardı be. 2 yılda çalışıyordun. Koyaydın kenara yapaydın. Sultana nasıl yaptın? O zaman senin paran yoksa karındakileri al.
Sultan yanımda, sultana birdenbire yapmadım.
Karındakileri al, ver gelinine.
Allah Allah.
Karın.
Sultana ne yaptı? Sultana ben...
Diyor ki karındakilerini al gelinine ver diyor.
Niye vereceğim abla karımdakileri?
Kız karındaki dediğin abla.
Karım sabretti, bekledi. Bak sabretti, bekledi. Siz de bekleyin yapayım diyorum. Ben yapmayayım diyorum. Ama hepsini
Evet.
E ben ne kadar bekleyeceğim?
değil.
Bir ayda nasıl yapsın adam ya?
Sultan 5-6 senedir yanımda anca
İkna et babanı.
gülüm tamam ikna etmeye çalışıyorum da adama konuştuğunu görmüyor musun?
yapabildim onları.
Beni mi dinliyor adam?
İkna et o zaman. İkna edeceksin.
Neye ikna edecek? Senin istediğine mi ikna edecek beni ya?
Ya ikna olmuyor, olmuyor. Bak ben bu adama zaten kaç gündür, kaç aydır ben de ona da söylüyorum.
Bak ben burada söylüyorum. Ben o gelinlikten de o istediğim şeylerden de vazgeçersen bak çok kötü olur sonra Aykut.
Ya ben sana vazgeç demiyorum gülüm ya.
O zaman kalk savaş, söylesene. Daha hala adam ne diyor ben ne yapayım?
Ya zaten savaşı... Bak bana bak, ben niye geldim buraya?
Adam ne diyor ben ne yapayım?
Ben buraya niye geldim?
Hani ne yapıyorum?
Ya niye yapmayayım?
Hani 5 tane bilezik hazırdı. Nerede bilezik? Nerede?
Ya tamam adam alacağız dedi, ben de ona güvendim. Ne, bana niye bağırıyorsun sen?
Git o zaman sen de babana bağır da göreyim.
Ya ne yapayım adamın cebinden mi?
Niye bağıracak bana? Niye?
Gidip cebinden mi alayım adamı?
Senin yüzünden bana mı bağıracak?
Ya bağırma sen de baba ya.
Bağıracak!
Bağıramazsınız hiç kimseye.
Bak babam bana sesini yükseltiyor.
Niye bağıracaksınız ya?
Sen bana bağır, eşime bağırma.
İyilik ne olsun diyorsunuz. Ne la bu oğlum? Bu ne?
Tamam benimle konuşsun.
Ne hepiniz dördünüz bir üstüme mi geliyorsunuz benim?
Ya senin üstüne gelen yok, sen niye sinirleniyorsun ya?
Ne bu? Niye bağıracaksınız bana niye?
Roce, Roce.
Ya baba kurban oldum, bir dakika ya.
Oğlum sizin anlayışınız yok mu lan?
Oyna.
Yok diyorum, yok.
Bir dakika.
Lan yapma bunu lan, yok yok. Sizin anlayışınız mı yok?
Ya Allah'ını seversen tamam yok.
Üstüne gitmiş babasının üstüne git.
Sen buraya niye geldin?
Niye babasının üstüne geliyor?
Sen buraya niye geldin?
Ya ortamı düzeltmeye geldim, oraya geldim de adam da bir şeye karışmıyor.
Sen bu adamı ikna etmek zorundasın diyorum ben sana.
Evlat onun evladı diyor.
Adam zaten ortaya bir tane zehiri attı. Kızını da beynini yıkadı, orada oturuyor. Çok güzel vallahi, bravo.
He zehir attı da siz ne yapabildiniz? Bak benim babama zehir attı falan deyip durma. Benim asabım bu lan.
Ya çalışıp yaparız, bir günde olacak bir şey mi bu?
Nerede yaptın? 2 sene oldu. Ne yapabildin? Babanı ikna edebildin, ne demedin?
Ya 2 senede ben ne yaptım sana?
Ne yaptım işte, ne yaptım? Ne yaptım? Ben kaç defa bir kere olsun sana dedim mi? Bana bunu yapamadın, bunu almadın, bunu etmedin, bunda gözüm var dedim mi? Demedim, sustum. Niye? Çünkü seni sevdiğim için.
Nazar bak, nankörlük yapma. Ne istediysen almaya çalıştım ben senin bak.
Ama bak senin anan baban bu zamana kadar adam akıllı arkanda durmadığı halde sen 2 dakikada dönüp onların peşinden gidiyorsun ya.
Ya onların peşinden gidiyor.
Sen onların sözünde duruyorsun ya.
Bana bak, 2 yıl sonra tamam arkasındayım diyor da durmuyor. Ben ne yapayım? Adamın yakasına mı yapışayım?
Benim babamla anam yıllarca durduğu halde ben senin için ailemi sildim be. 2 sene ben senin için ailemi
Durmuyor deme. Duruyor da ben bir ayda nasıl yapayım diyor adam.
Duruyor da tamam abla, ben de onu anlatmaya çalışıyorum zaten.
Ama nasıl yapayım diyor bir.
Karşında anlayışı biri yok ki.
He anlayışlı yapsaydın hani. Hani nerede?
Ya böyle bağırarak bana bak bana.
Bir tane de mi alamadınız?
Sana var ya
Bir tane de
Bir
zırnık yok.
alamadınız.
dakika ya.
Sana zırnık. Terbiyesize bak ya.
Düzgün konuşsana, otur. Sen niye sinirleniyorsun? Niye sinirleniyorsun?
Nazar,
Bak yapacağız diyoruz, yapacağız.
Niye sözünü verdin niye?
Lan yapacağız diyoruz.
Nazar sakin ol.
Dur akıllı dursana sen.
Daha babamı ikna edemiyorum lan.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Daha babamı ikna edemiyorum, bırak ya.
Şimdi gel işin içinden çık.
Değmez kızım, bu insanlar için değmez, değmez. Ağladığın gözyaşlarına yazık ya. Bunlar için kendini paraladığına değiyor mu?
Nazar ya, aman be. Al su iç su. Sultan şu an sen ne hissediyorsun? Bir tarafta kocan, bir tarafta bacın, bir tarafta baban.
Kötü hissediyorum. Kötü bir durum.
Yani böyle bunlar yaşanıyor biliyor musunuz? Yaşanıyor yani. Sonra nasıl çıkılıyor işin içinden anlayamıyorum. Ne yapmaları lazım sence Sultan?
Ya Hinci abla mesela ya beklemesi lazım veya da bu sevdadan dönmesi lazım.
Babanın biraz beklemesi mi lazım?
Yok, bendeki 3 tane bilezikle bitmiyor ki. Tamam getireyim hadi 3 tane bileziği vereyim.
Hı.
Ama bitmiyor ki. Hani diyor ya sendeki sendeki. Bendeki 3 tane. Hani öyle amşan bir bilezik de değil. Hadi getireyim vereyim.
Evet.
Bitmiyor. Eksik çok. Vaat veriyor, yapamıyor.
Artık paralar konuşacak. Umurumda değil. Babana benim dediklerimi istediklerimi yapana kadar gözüme gözükme. Benim istediklerim olmadan benim gözüme gözükme.
Efendim Ayşe. Aykut ne yapsın ya? Ne yaptınız mikrofonu? Ha.
Nazar, biz sana hak veriyoruz yavrum. İstemek tabii ki hakkın. Bak ablan dedi ki elimdekileri vereyim dedi. Sonra sana yapacaklarını da vaat ediyorlar. Bu kadar da üstüne gitme Aykut'un. Yapma, o da çok üzülüyor.
Ben de çok üzülüyorum. Hani hangi biriniz konuşuyorsunuz? Bu kızın gerçekten hakkı diye. Anca bıt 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 nerede boş kelime var onu konuşuyorsunuz.
Ablacığım az önce bak hakkın dedi. Bilirsin, genç kızsın, bekar evlenmişsin. Fakat karşı tarafa bak yok diyor, ne yapsın kendini paraladı.
Yok.
Dün ben
Ablacığım biz içini biliyoruz, içini. Var.
İnandıramıyorsun. Bak var diyor Nazar. Var, var onlarda diyor.
Hadi gidelim çıkarsın abla neredeyse ya.
Efendim Şadıman.
Vallahi ben şaşırıyorum bu olaya çünkü Aykut'a çok üzülüyorum.
Evet.
Nazar kızım sen böyle değildin. Niye böyle yapıyorsun Aykut'a? Yapma böyle ona, günah. Sizin sevginiz dillere destandı. Niye böyle yaptınız? Altın çok mu önemli senin için?
O kocasını yine seviyor canım.
Benim için tabii ki Seda Hanım ama evet Aykut'a üzülüyorum.
Kıyamaz. O kocasına kıyamaz.
Gerçekten üzülüyorum. Yani baba da zamanında ilgilenmediği için vicdan azabı çekiyor. Ben anlıyorum onun ağlamalarından. Ama günah bu çocuğa Seda Hanım yani.
Dün nasıl ağladı ya? Verelim ya. Ben de üzülüyorum. Böyle şeyler yaşanmasın istiyorum ama yaşanıyor işte.
Evet.
Hepsini yapamasak da zamanı yükseleceksin bana. Ben gideceğim sağdan soldan borç bulacağım. Ben bunları yapacağım. Şimdi oğlumun durumunu da görüyorum zaten ben. Ayırdın götürdün kızı.
Ama ben de borç alacağım, yapacağım diyorum. Zaman uzat biraz.
Ben sana bir ay zaman verdim. Daha ne vereyim?
Bir ayda nasıl yapayım baba, kurban olayım ya.
Bu adamın kalbini seviyorum ve farkındayım biliyor musunuz?
Bir ay zaman.
Eşimin elinden tutup çıkıp gideceğim yani, hiç umurumda değil. Alsınlar başlarına çalsınlar.
Ya kızım yapayım diyorum, kurban olayım. Ya yapayım diyorum arkadaş ya.
Zamanı geldi mi bir kaşık suya ihtiyacınız oldu mu da beni arayıp sormasın hiçbiri.
Ya kızım ben yapayım diyorum, yapayım. Ya niye burama düğümlertiyorsun benim ya?
Ağlama kurban olayım, sen her şeye layıksın, yapma ya.
Ya yapayım diyorum abla ya.
Yapayım.
Ben senden mi istiyorum Seda abla? Ben zaman istiyorum sadece ya. Ben şurada parayı kimden isteyeyim? Ben gelinimi de seviyorum, oğlumu da seviyorum.
Ya her şeyin en iyisine layıksın da vallahi gücüm yetmiyor.